Diye sorulmuş hocam.
Bununla alakalı mezheplerde farklı görüşler vardır. Şafii mezhebinde mesela mutat olarak kişinin yaşayabileceği bir miktar takdir edilir. O miktar geçtikten sonra adama hala ulaşılamamışsa buna mefkut diyoruz fıkhi terim itibarıyla. O zaman öldüğüne hükmedilir ve hanımı bir başkasıyla evlenebilir. Hanefilerde ise tabi bu durum bir araştırmaya tabi tutuluyor ve adamdan haber alınamaması durumunda adam kayıp, hiç kimse ondan bir haber alamıyorsa akranlarının veyahut da işte şu anda insanların yaşamış olduğu belli bir müddet var. Onun akranları ne kadar yaşıyorsa o kadar bir miktar beklenilmesi gerekir. O miktar geçtikten sonra adamın artık zaten öldüğüne hükmedilir. Hükmen velev ki yaşıyor olsa bile öldüğüne hükmedilir ve hanımı o müddet geçtikten sonra bir başkasıyla evlenebilir. Ama özellikle Osmanlı Aile Hukuku Kararnamesi'nde bin dokuz yüz on yedide seçilen fetvaya baktığımızda Malikilerin bununla alakalı bir fetvası var. Onlar derler ki böyle bir kişi kaybolduğu zaman da eğer araştırdık araştırdık hiç kimseden bir haber alamadık, kimse onunla bir irtibat kuramadı ve adamla irtibat kurulamayacağına dair tam bir kanaat bizde hasıl oldu. Ondan sonra dört yıl üzerine koyarız. dört yıl bekleriz yine ihtiyat payı olarak. dört yıldan sonra adam artık müddet dolduğunda yine de ortaya çıkmadıysa o adamın öldüğüne hükmedilir ve dolayısıyla hanımının bir başkasıyla evlenmesine cevaz verilir. Osmanlı Aile Hukuku Kararnamesi'nde de bununla bin dokuz yüz on yedide fetva verilmiş. Ona göre böyle bir durum başa geldiği zaman da fetva ehli, fıkıh ehli hocalara duruma göre, çünkü bazen fetva verilmesi gerekir. Bu durum arz edilir, sorulur ve uygun olan, münasip olan fetva verilir. Biz burada şimdi görüşleri biraz tadat etmiş olduk, sıralamış, saymış olduk. Ama bazı durumlar vardır ki o mesele görülmeden, tıpkı doktor gibi düşünün yani hadiseye vakıf olmadan, vakayı görmeden ekran üzerinden bir şeylerle alakalı teşhis ve müdahalede bulunmak mümkün olmaz. Ama biz burada bu şekilde görüşleri sıralamış olduk.